Arkadaşlar herkese merhaba. Haftalık kapanışlar ardından bütün ürünleri değerlendireceğimiz, önümüzdeki haftada ise hangi seviyelere ulaşabileceğimiz, hangi rakamlara ve kapanışlara dikkat etmemiz gerektiğini anlatmaya çalıştığım bir video olacak. İlk olarak BIST yüz endeksi Borsa İstanbul'da başlamak istiyorum. Genelde uyarı yapmak istediğim ürünle başladığım için bu sefer de Borsa İstanbul'da başlamak istedim. Geçtiğimiz hafta bin beş yüz elli seviyelerinden bin dört yüz seksene bir düzeltme gelebileceğini belirtmiştim. bin dört yüz doksana kadar çok hızlı bir iğne geldi ve bu iğnenin ardından tekrar hızlı bir yükseliş izledik. Daha önce hiçbir kapanış almadığımız ve aşamadığımız bir seviye üstünde kapanış aldık. Ancak bu hızlı gidiş sırasında bin beş yüz elli bölgesinde bir gap boşluğu bıraktık. Önümüzdeki haftadan itibaren pazartesi salı itibariyle bu yükselişin bir müddet daha devam edebileceğini, bin altı yüz otuz seviyelerine kadar bir gidiş izlenebileceğini, fakat bu seviyenin ardından bir düzeltme hareketinin gelebileceğini düşünüyorum. Düzeltme hareketi dediğimiz anda kesinlikle panik ile satış yapmıyoruz. Elimizdeki ürünü kademeli olarak karlı kısımları çıkarak riskimizi azaltarak yolumuza devam etmekte fayda var. Bu gap boşluğunu doldurduktan sonra bin beş yüz on bin beş yüz bölgesine kadar bir geri çekilme gayet normaldir. Bu yükselişin sadece bir düzeltmesidir. Bu düzeltmenin ardından destek alanından tekrar yükselişinin devam etmesini bekliyorum. Bu alanın kırılıp altında kapanış alması halinde tekrar bir düşüş trendine girecektir. Bu yönde bir beklentim yok. Ancak kapanışlar gelir ve altında kalırsak bu uyarıyı yapmak için de yeni bir videoyla birlikte oluruz. İşlerin yolunda gittiği gram altınla devam etmek istiyorum. Gram altında yükseliş hareketimiz beklentimiz doğrultusunda devam ediyor. Altta beş yüz elli beş seviyesi önümüzdeki hafta dikkat etmemiz gereken seviye. Bunun üstünde tutundukça yükselişimiz devam edecektir. beş yüz altmış üçten sonra bir geri çekilme, daha sonrasında beş yüz seksen dört hedefi kısa vadeydi. Herhangi bir değişiklik yok. Bu doğrultuda devam ediyoruz ve öngörümüzde bir değişiklik yok. Alt tarafta ise bu beş yüz elli beş alanın kırılması halinde izleyeceğimiz rakam beş yüz otuz beş kırk bölgesi. Bu iki alanın üstünde tutundukça gram altında da beklentimiz yukarı yönlü devam edecektir. Buranın altına kırılıp gelmesi ve bir kapanış alması halinde ise düşüşün derinleşmesini bekleriz. Böyle bir beklentim yok.
Gümüşte hareketler aynen beklediğimiz doğrultuda devam ediyor. yedi yirmiye kadar bir geri çekilme beklemiştik. Buranın alıcılar için fırsat olduğunu söylemiştik ve bu alanın ardından hızlı bir yükselişle yedi kırk beş bölgesi diye tabir ettiğimiz bir alana yükselişi öngörmüştük. Bu alan test edildiğinde yedi elli olarak test edildi. Kapanışlar arttıkça rakamlarımız arttığı için buranın ardından bir geri çekilme ve tekrar yükseliş hareketinin devamını izledik. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye yedi altmış yedi yetmiş bölgesi. yedi altmış yedi yetmiş bölgesinden tekrar bir geri çekilme yaşanabilir. Orta ve uzun vadede bu yatırımı değerlendiren arkadaşların bu hareketlere panikle işlem yapmadan sabırla beklemelerini tavsiye ediyorum. Bu alanın üstünde alacağımız bir kapanış bizi hızlı şekilde sekiz seviyelerin üstüne götürecektir. Formasyon hedeflerimiz yedi seksen ve sekiz sıfır sekiz güncelliğini korumaktadır kısa vade için. Alttaki alanımız önümüzdeki hafta itibariyle yedi kırk yedi kırk beş bölgesi. Bu alanın altında bir kapanış almadıkça yukarı yönlü beklentimizde bir değişiklik olmayacaktır. Platinin gram tarafında bir kanal hareketimiz vardı geçtiğimiz haftaki videoda ve alt seviyesinin üç yüz on sekiz bölgesi olduğunu söylemiştim. Geldik ve buraya kadar bir test gerçekleştirdik ve üstünde tutunmaya devam ediyoruz. Bu alanın altında bir kapanış gelmedikçe platinde üç yüz elli bölgesine kadar bir yükseliş beklentim devam ediyor. Formasyonlarımızda ve hedeflerimizde herhangi bir değişiklik, görüntülerde herhangi bir bozulma yok. Kısa vadede öncelikle kanal ortası üç yüz otuz üç yüz otuz beş bölgesi, daha sonrasında da üç yüz elli elli beş bölgesini test edeceğimizi düşünüyorum. Dolara geçtik. Dolarda da herhangi bir değişikliğimiz yok. Grafiğimize iki yeni rakam ekledim. Bu rakamlar çünkü gün geçtikçe değişiyor. Altta dokuz elli yedi bölgesi, onun hemen altında da dokuz kırk üç bölgesi. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz rakamlar. Bu rakamların üstünde tutunduğumuz sürece dolarda yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. dokuz altmış iki üstünde hareketlerin hızlanacağını ve yukarıya iğnelerin geleceğini burada söylediğimizden sonra gördüğünüz gibi iğnelerimiz yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Ve bu seviyelerin üstünde, yani dokuz altmış iki üstünde kaldıkça bu iğneler yukarı doğru devam edecektir. dokuz seksen beş ve dokuz doksan beş alanlarına kadar bir yükseliş bekliyorum. Bu bekleyişin ardından yine burada olduğu gibi bir bekleme süreci ve on seviyesine gitmeden bir düzeltme gelebilir. Bu düzeltmenin ardından yine tekrar etmekte fayda var. Güncel faiz politikası değişmedikçe on üzerindeki rakamları izlemeye bekliyorum.
Ons altın, ons altında geçtiğimiz videolarda buraya bir yükseliş beklemiştik. Fakat bu yükseliş biraz gecikti ve biz de yanıldığımızı söylemiştik. Ama beklentimizde herhangi bir değişiklik olmadığını ve F E D sırasında bin yedi yüz elli beş altmış bölgesine kadar iğne geldikten sonra buradan aldığı hareketi buraya kadar tamamlamasını beklediğimi belirtmiştim. F E D videosunu izleyenler bilir. F E D ve onslar çökecek mi demiştik. Çökmedi. Beklentimiz doğrultusunda devam ediyor. Geldik ve bin sekiz yüz on sekiz seviyesine kadar ulaştık. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye bin sekiz yüz yirmi dokuz otuz bölgesi. Bu alanda bir geri çekilme yaşanabilir. Ben bu alanın kırılmasını bekliyorum. Bu alan kırıldıktan sonra gelebilecek dalga genellikle şu şekildedir. Şimdiden ben anlatayım. Burası kırıldıktan sonra alıcılar hızlanır ve hareketi yukarı doğru hızlı bir şekilde taşır. Bu taşımanın ardından satıcılar devreye girer ve kırdığı bu alan destek olarak test edilir. Yükselişin devamı için bu test çok önemlidir. Bu testi ettikten sonra yukarı hareketini devam ettirirse bu hızlı hareketinden daha üst seviyeleri beklemeye başlarız. Ons altında trend dönmüş demektir. Beklediğim dalga aynen bu şekilde ve bu hareketten sonra onsta bin dokuz yüz geliyor videosu çekmeyi düşünüyorum. Buradaki geri çekilmeler ise bin yedi yüz seksen bin yedi yüz doksan bölgesine kadar olabilir. Bu geri çekilmenin ardından destekten aldığı kuvvetle tekrar burayı kırmayı deneyeceğini düşünüyorum. Gümüşün ons tarafı tobamız vardı ve tobada beklediğimiz gibi sonuna kadar iğne attıktan sonra yukarı doğru yükselişine başladı. Geldik ve yirmi dört seviyesinin üstünde bir kapanış aldık. Beklentimiz buraya kadar. Ons altında anlattığım gibi yine bu seviye kırıldıktan sonra bir yukarı hareket ve destek olarak test etmesi beklenir. Daha sonra yukarı doğru bu hareketini hızlandırır. yirmi dört seksen seviyesi açılıp üstünde kapanış aldıktan sonra ons gümüşte de yirmi sekizlere kadar bir yükseliş beklentim olduğunu tekrar etmekte fayda var. Alttaki alanımız yirmi üç yirmi seviyesiydi ve kapanış almadık. Önümüzdeki hafta altta yirmi üç doksan üç seviyesi takip edeceğimiz alan olacaktır. Platinin ons tarafında yine kanal hareketimiz devam ediyor. Altta takip ettiğimiz seviye bin yirmi idi ve bin yirmi seviyelerinde tutunmaya devam ediyoruz. Kanalın kırılımı için önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye bin elli sekiz seviyesi. Bu seviyenin kırılımı ardından öncelikle bin yüz yirmi, daha sonrasında bir geri çekilme ve geri çekilme arkasından bin iki yüz seviyelerine kadar yükseliş beklentim devam ediyor.
Önümüzdeki haftadan itibaren bu hareketleri beklediğimizi tekrar etmiş olduk. Öngörülerimizde değişiklik olmadığı için bütün ürünleri bir videoya sığdırmış oldum. Çoğu rakamı tekrar edip sizin de canınızı sıkmaya gerek yok. Herhangi bir değişiklikte ve olumsuz senaryo olduğunda acil bir videoyla sizlerle birlikte olacağımı bilmelisiniz. Like vermeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yatırımlarınız bereketli, kararlarınız isabetli olsun.